Evet, herkese merhaba dostlar. Dünkü videomda biraz hasta olduğum için bugün biraz daha iyiyim. Dün bayağı Tayfun Demir hayranları dislike atmış videoma. Ama bugün sizlere detaylı olarak internette bulduğum alıntı bir yazıyı okuyacağım. Bakın Tayfun Demir neler neler yapmış. Hadi o zaman başlayalım en baştan. Yazının başı şöyle başlıyor. Size yeni enselenen bir dolandırıcımızdan bahsedeyim. Şimdi Tayfun Demir diye bilgisayar yazılım uzmanı diye bir adam var. Yıllarca sahte belgeler ve kimliklerle başkaları adına bankalardan kredi çekiyor ve yiyor. Bir türlü de yakalanamıyor. İşinde uzman ama bir gün bir banka görevlisinin dikkati sayesinde suçüstü derdest edilip hapse atılıyor. Bizim dolandırıcı arkadaş kaçma yollarını düşünürken bir bakıyor ki açık cezaevinde yatan biri üniversiteye başlarsa dışarı çıkıp üniversiteye gitmesine izin veriliyor. Hemen üniversite sınavına giriyor ve kazanıp üniversiteye başlıyor. Hapishane yönetimini işkillendirmeyip güvenlerini kazanmak için bir sürü bir süre okul, kodes, okul, kodes arası gidip geliyor. Güven kazanıyor. Nihayetinde zamanın geldiğini düşündüğü bir gün üniversite diye çıkıyor ve dönmüyor. Banka kredi dolandırıcılığına kaldığı yerden devam ediyor. Kendisini arayan soran olmasın diye adına sahte bir ölüm belgesi düzenleyip cinayete kurban gitmiş, ölmüş numarası yapıyor. Kağıt üzerinde kendini öldürdüğü için hakkındaki tüm suçlamalar düşüyor. Ancak yine bir dolandırıcılığı sırasında bankadaki kameralara yakalanıyor ve emniyet birimleri bunun ölmediğini anlayıp tekrar aramaya başlıyorlar. Ancak evine yaptıkları baskında binlerce sahte kimlik ve para bulmalarına rağmen Tayfun çoktan topuklamış, evi terk edip yeni maceralara açılmış durumda. Sahte kimliklerle yıllarca yaşayıp onu bunu dolandırıp para pul içinde yüzerken birden aklına daha büyük vurgun yapma fikri geliyor. Hemen bir köye gidiyor. Yaralı bir sincap buluyor. Sincapı iyileştirme serüvenini YouTube kanalı üzerinden yayınlamaya başlıyor. Başka sincaplar alıyor, yaralı hayvanları bulup iyileştiriyor vesaire vesaire derken bildiğin ünleniyor. Ha, şu anda YouTube kanalı işte. Artık ünlü biri olduğu için T R T'de hayvan sevgisi üzerine programlara katılıyor. Kim Milyoner Olmak İster de yarışıyor falan filan ama bu arada ilginç bir şey yapıyor. Tekrar kendi orijinal ismini yani Tayfun Demir'i kullanmaya başlıyor. Çünkü ülkede zaten bir yığın aynı isme sahip kişi var. Geçmişte kimlik bilgilerini çalıp borç bataklığına sürüklediği, hatta tutuklanan zavallı konfeksiyon işçisi bir Tayfun Demir bile var üstelik. Neyse, bu arkadaşımız hayvanseverler arasında çok popüler oluyor. Bir sevgi insanı, muazzam bir iyilik abidesi olarak görünmeye başlandığından dolandırıcımız hemen ilk numarasını yapıyor. Hayvan dostlarımıza bağış yaparak mama hediye edin diyor ve bir mobil uygulama yayınlıyor.
Mobil uygulamaya girip kaydolup kedi köpek maması bağışlıyorsunuz. Yalnız kimsenin ayıkmadığı bir şey var. Uygulamadan bağış yaparken sizden ad soyadınız yanında T C kimlik no istiyor. Hop, uygulama üzerinden banka bilgileriniz tüm bilgi, bilgilerinize sahip oluyor. Gelsin paracıklar, gitsin paracıklar. Buradan gelen para yetmiyor olacak ki aklına dahiyane başka bir dolandırıcılık fikri geliyor. Hemen nerede olduğu bilinmeyen bir köyde bir ev inşa ediyor. Bunu da YouTube kanalı üzerinden sürekli yayınlarla herkese gösteriyor. Ev nerede diye, ev nerede diye soranlar ise bu doğa harikasının insanların işgal edilmesini, doğaya zarar gelmesini istemiyorum cevabı ile insanları mest ediyor. Hayvanseverliğin yanında çevreci ile de gönüllere taht kuruyor. Bir süre sonra köy evini ve yaşantısını özlenen insanlar benzeri yerlerden araziler almak ve ev yapmak için buna ricalarda bulunmaya başlıyorlar. Tayfun kardeşimiz de bunu kişileri kıramayıp, bu arada kardeşimiz kelimesini ben kullanmıyorum, yazının içinde var. Tayfun kardeşimiz de bu kişileri kıramayıp Muğla civarlarında bazı araziler gösteriyor. Ucuz olduklarını belirtiyor. Birer, ikişer imarsız tarlaları satmaya başlıyor. Sahte belgeler ile. Ancak ilginç bir o kadar da normal bir şey oluyor. Ekşi Sözlük'te adına övgüler düzülürken bir iki yazar bunun eski dolandırıcı Tayfun Demir olduğundan şüpheleniyorlar. Ve entry'lere girerek şüphelerini dile getiriyorlar. Örneğin diyorlar ki niye videolarda hiç yüzünü göstermiyor? Niye evinin bulunduğu yer belli olmasın diye çevreyi hiç göstermiyor? Niye mama bağış uygulamasında T C No istiyor? Falan filan gibi cümleler söylüyor bu İnci Sözlük yazarları. Tayfun ise bu iddialara hayır o ben değilim. İsim benzerliği hakkında açılmış davalar var ama mahkeme o kişinin ben olmadığını anladığı için serbest bırakıldım diyerek mahkemeden verilmiş beraat ilamlarını gösteriyor. Ancak herkesin inandığı bu belgelere bazı ekşi yazar sözlükleri inanmıyor. Bu beraat ilamları sana ait değil, dolandırdığın konfeksiyon işçisi Tayfun'a ait diyorlar. Tabi sorgulayan bu arkadaşı Ekşi Sözlük'teki hayvanseverler sevgi pıtırcıkları linç ediyor. Tabi ama işlerinden bir inatçı çıkıyor. Seni yakalatmazsam şerefsizim diyor işlerinden biri şeklinde. Seni yakalatmazsam şerefsizim şeklinde bir entry yazarak videolardan elde ettiği konum bilgileri ve her şeyi toplayıp on sayfalık bir dilekçeyle emniyete başvuruyor. Sonuç: başarılı dolandırıcımız Tayfun Demir iki gün önce Muğla'da köy evine yapılan baskında kıskıvrak yakalanıyor. Hakkında verilen elli iki yıllık kesinleşmiş hapis cezası nedeniyle Kodes'e tıkılıyor ama eskisi gibi cezaevine, eskisi gibi açık cezaevine değil. Şu anda internette hala bunu savunan, böylesine iyi kalpli biri bunları yapmış olamaz, Tayfun Bey'e komplo kurdular diye ağlaşan on binlerce hayranı var. Alıntı.
İnternetten aldım dostlar. Sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Dislike atanlar, Tayfun Demir hayranları umurumda değil. Hadi o zaman. Bay bay. <laughs>